Hadi in aşağı, geliyorum ben.
Aheste aşağı inecek.
Dur, bekle beni, geliyorum.
Kadının kanı ağır. Anacığım bunu anası doğururken heba olmuştur. Yazık günah. Kısır yapıyordum. Daha kadın bir çatal almadan millet gidiyordu. İkinci cezveyi çıkarmak zorunda kalıyordum. Kenardan gel oğlum, görünmeyelim. Küçük de değiliz. Hadi. Oğlum sen o kapının bir telini nasıl açtın?
Ben dedim sana bana bırak.
Al şunları, giyiver. Ay bana bak. Ben yatak odasındayım. Sen de salonu dağıtmadan arıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Heh.
Hadi anneanne hadi.
Aa, boku yedik Maide teyze.
Boklu sidikli konuşulur mu teyzeyle evladım? O ne biçim laf öyle?
Anneanne hadi, altıma yapacağım.
Geliyorum oğlum, acele ne? Evden çıkarken niye yapmadın? Üf!
Daha zemin katta onlar. Biz o zaman evi bitiririz. Hadi dağıtmadan. Salona geç. Hadi çocuğum. Hadi. Ya yok çocuğum yok.
Ben de bulamadım.
Ama Aheste çok zarif kadındır. Haza bir İstanbul hanımefendisidir. Hayatta yapmaz böyle bir şey ya.
E o zaman biz bu kadının evine niye girdik ya?
Evladım sen eşeğini sağlam kazığa bağla, ötesini berisini düşünme değil mi?
Tamam bak biz çıkalım o zaman, bizi yakalayacaklar yoksa burada.
Horun kapıda hayatta çıkamayız şimdi. Zaten bizimki gelene kadar ooo maşallah.
Ne yapacağız o zaman?
Geri zeka. Tam bir beyinsiz. Hadi oradan aptalız biz de. Aa, yok artık. Sene 88, 89 falan benim o zaman tabii belim bu kadar incecik. Hoşlandığım da bir çocuk var. Uzaktan gülümsüyorum hep. Babacığım dedim bu akşam dışarı çıkabilir miyim? Dedi çıkamazsın. Dedim çıkarım. Çıkamazsın çıkarım.
Ne oldu sonra?
Çıkamadım. Tabii bunun makbul olanı ince ince yapılanıdır da benim hamurum biraz kalın oldu bu sefer aceleden. Julien çok şefkatle bakan iki iri gözle karşılaştı ve genç kızın kendisini çağırdığını anladı. Bak geldi, ben sana dedim gelecek diye. Çünkü o kız onu zaten yolluydu biraz ya. Neyse.
Anneanne hadi altıma yapacağım.
Evden çıkarken niye yapmadın? Üf!
Bir ejderha senin alt tarafından tutmuş ısırmış çekiyor sanki. Bak orada yapma onu artık ne olur güzel çocuğum benim. Evde kedi gibi koku bırakır oldun. Tadilata sokmak zorunda kalacağım evi, gitmiyor çamaşır suyuyla falan ne olursun.
Ay sen altına mı yaptın oğlum?
Oho bu ne ki? Biraz daha bekleseydim askere alacaklardı.
Dilin de pabuç kadar piç kurusu.
Karnım da acıktı benim.
İyi tamam gel bir şeyler hazırlayayım sana.
Açlıktan ölmem inşallah.
Şurada bir şeyim var, dur bakayım. Bir dilek tut bakayım.
Hiçbir yere oturma. Ben üstümü değiştirip geliyorum.
Maide teyze sen bana yine kızacaksın ama bu sefer hakikaten şapır şapır yedik boku.
Oğlum bok bok deyip durma karşımda. Hayret bir şey. Çıksın odadan hemen geçeceğiz gideceğiz evimize.
Bekleyeceğiz ya. Ne bileyim. Nasıl onu bekleyelim? Onun çıkmasını kadar süreceğiz. Ne yapıyorsun? Vurma kafamıza. Bak vurma atarım kendimize. İkimiz de aşağı atarım. Ay yıkarım ikimizi de aşağı.
Vallahi gelir ha.
Yapma rahat ol.
Ay ne oluyor be?
Ay Ahesteciğim bu ne tesadüf.
Ne tesadüfü.
Canım benim bir Yağmur'a mahalle şeyini biraz hayatını göstermek istedim. Tesadüf senin evden başladık böyle oldu.
Ha?
Hiç öpmeyeyim şimdi omuzdayım. Aheste'yi de eledik. Bir sonraki güne 3 gün kaldı oğlum. Ben o gerdanlığı bulmazsam hayatta gitmem.
O zaman bu ev arama operasyonlarını biraz hızlandırmamız lazım.
Anlaştık hadi çak.